Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, size kabak tatlısı tarif vereceğim arkadaşlar. Evet, böyle. Şimdi önce kabağı kesiyoruz, ince ince soyuyoruz. Sonra böyle doğruyoruz. Şeker ilave ediyoruz. Arkadaşlar, kabak tatlıysa fazla şeker koymaya gerek yok. Kimisi de böyle normal tatlı gibi yapıyor. Çok şekerli oluyor. Evet. Ay, kaydı elimden. Önceden de kavurduğumuz fındıklarımız var. Onlardan da serpiyorum. Evet. Afiyet olsun.